Merhaba, ben Sühan Akgün, ThetaHealing Master Eğitmen. Bugün hep birlikte yaratım meditasyonu yapmayı ister misiniz? Aslında hayatımıza baktığımızda bugünkü hayatımız bizim kendi eserimiz, kendi yaratımımız. Hepimiz hayatı sevgiyle, neşeyle, istediğimiz şekilde deneyimlemek için buradayız. Ama bazen nedense istediklerimiz bize çok uzak gelir. Gerçekleştiremeyeceğimiz endişesine kapılırız. Halbuki hep birlikte mutlu, sağlıklı, neşeli, güzel bir hayatı hak ederiz. Şimdi hayatınızda neler olmasını isterdiniz bir düşünün. Bu güzel bir ev mi olurdu acaba? Güzel bir araba mı? Ya da maddi bir şey olması gerekmiyor. Manevi herhangi bir şey mi? İşinizde bir terfi mi? Ya da kendi işinizi kurmak mı? Eğer kalbinizde arzusu varsa bu zaten sizin hayatınızda olabilir. Bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Meditasyondan önce hepinize önerim, hatta ricam, bir kağıt kalem alarak hayatınızda olmasını istediğiniz her ne ise onu detaylarıyla yazmanız. Ne demiş atalarımız? Söz uçar, yazı kalır. Yazmanın sihirli bir gücü vardır. Onun için önce bir kağıt kalemi alın ve hayatınızda ne olmasını istiyorsanız onları yazın. Bir ev mi istiyorsunuz? Nerede olmalı? Şehrin ortasında, hareketli, cıvıl cıvıl bir yerde mi? Ya da ağaçlıklı, sakin bir yerde mi? Kaç odası olmalı? Nereye bakmalı? En önemlisi siz bu evin içinde neler yaşayacaksınız, neler hissedeceksiniz? Duygularıyla birlikte kaleme alın. Bunu bitirdikten sonra meditasyona başlayabiliriz. Şimdi hazır mısınız meditasyon için? O halde gözlerimizi kapatalım ve gevşeyerek başlayalım. Derin bir nefes alalım ve yavaşça bırakalım. Tekrar derin bir nefes alalım. Tüm bedenimizin hücrelerinde dolaştıralım ve yavaşça bırakalım. Ve son olarak bir derin nefes daha rica ediyorum sizden. Tüm hücrelerinize yollayın. Ve artık size hizmet etmeyen ne kadar geren, üzen enerji varsa bırakın nefesinizle terk etsinler sizi. Sonra kendimizi güzel bir yeşillikte hissedelim. Yemyeşil bir çimenlikte. Sadece siz varsınız. Yeşil çimenlerin üzerine çıplak ayaklarınızla basıyor, yürüyorsunuz. Toprağın nemini, çimenin hissini izin verin, tüm bedeninize yayılsın.
Hava güzel. Bakın gökyüzüne masmavi. Hafif bir rüzgar, ılık bir güneş sizin arkadaşlarınız. İlerleyelim bu çimenlikte ve rahat edeceğiniz bir yere oturun. Güvende, huzurlu, mutlusunuz. Ve avuçlarınıza bakın. Avuçlarınızın içinde bir ışık balonu hayal edin. Bu sizin ışık balonunuz. Bu sizin yaratım balonunuz. İstediğiniz renk olsun. Pırıl pırıl. Ve o ışık balonunun içinde az önce yazdığınız her şeyin olduğunu görün. Her neyse hayatınızda olmasını istediğiniz, yazdığınız her şeyi görün. Detaylarıyla. Ve sonra bu balonun içine girin. Orada hissedin kendinizi. O kadar somut, o kadar gerçek. Hayal ettiğiniz, istediğiniz o şimdi hayatınızda. Neler hissediyorsunuz? İzin verin kendinize. Bunu bir gerçeklik olarak yaşamak için kendinize izin verin. Tadını çıkarın. Sonra tekrar balonun dışından bakın avucunuzdaki ışık balonuna. O sevinci hissedin. O mutluluğu hissedin. Artık istediğiniz bu hayatınızda. Ve sonra ellerinizi kaldırın gökyüzüne ve bırakın ışık balonunuz yükselsin göğe doğru, evrene doğru. Ve siz hayatınızda yaratmak istediğiniz bu güzelliğe sahip olarak bunun mutluluğuyla, huzuruyla, güveniyle kalkın ayağa ve yavaş yavaş yürüyün geleceğinize. Tüm dileklerinizin gerçek olmasını diliyorum. Sevgiyle kalın.